Gün batımı vaktiydi ve Alice tramvayın önündeki raylarda bekliyordu. Birdenbire tramvayın sürücüsüz olduğunu ve yavaşça ona doğru geldiğini fark etti. Panik içindeydi ve çevresine baktı. Sadece rayların üzerine sıkışmış beş kişiyi gördü. Onları kurtarmak için hiç zamanı yoktu ancak cebinde bir anahtar buldu ve bir seçenek ortaya çıktı. Alternatif bir rayda tek bir kişi duruyordu. O kişi de Max'ti. Alice tramvayı durdurmaya çalıştı ancak başaramadı. Sadece tek bir şansı vardı. Anahtarı kullanarak tramvayı alternatif ray üzerine yönlendirmek. Bu durumda Max hayatta kalacaktı ancak beş kişi ölecekti. Alice içinde büyük bir ikilem yaşadı. Utilitarist bir bakış açısına göre tramvayı yönlendirmek daha fazla yaşam kurtaracaktı. Bu nedenle bu seçeneği tercih etmeli miydi? Veya deontolojik bir yaklaşımla Max'ı kurtarmak için bilinçli bir eylem yapmak, başka bir kişiyi bilinçli olarak öldürmek anlamına gelir miydi? Alice karar vermek için hızla düşünmeliydi. Ancak bu kararın ardında yatan etik karmaşıklık onu bir süre daha düşündürdü. Ve tramvay yaklaşırken Alice'ın içindeki etik felsefe ile gerçek dünya karşı karşıya geldi.
Etik felsefe, insan davranışlarının doğru ve yanlışlığını inceleyen bir disiplindir. İnsanlar günlük yaşamlarında ve profesyonel karar alma süreçlerinde sık sık etik ikilemlerle karşılaşırlar. Bu ikilemler farklı değerler, inançlar ve etik teorilerin çatıştığı durumları içerebilir. Etik sorunlarla başa çıkmak genellikle karmaşık ve düşündürücü bir süreçtir ve etik bir kararın doğru veya yanlışlığını değerlendirmek için farklı yaklaşımlar kullanılabilir. Bu videoda etik bir kararın analizi için sıklıkla kullanılan tramvay problemini inceleyeceğiz. Tramvay problemi etik felsefenin en tartışmalı ve düşündürücü konularından birisidir. Kökeni bin dokuz yüz altmış yedi yılına dayanan bu düşünce deneyi, insanların yaşamlarını riske atmakla daha büyük bir ahlaki iyiliği elde etmek arasındaki çatışmayı ele alır. Bu, etik kararlarının karmaşıklığını ve insanların farklı etik teorileri ve değerler temelinde nasıl değişebileceğini gösteren bir örnektir. Problemin temel senaryosu şu şekildedir. Bir tramvay veya tren rayları üzerinde ilerliyor ve önünüzde beş kişi bulunuyor. Bu beş kişi tramvayın üzerine doğru ilerlemekte olan ve kaçma şansı olmayan bir tehlikenin içindedir. Eğer hiçbir şey yapmazsanız tramvay bu beş kişiyi ezerek öldürecek. Ancak yanınızda bir anahtar duruyor ve bu anahtar ile tramvayı alternatif bir raya yönlendirebilirsiniz. Ancak bu alternatif rayda da tek bir kişi duruyor ve tramvayı çekerek bu kişiyi kurtarabilirsiniz.
Ancak bunun sonucunda o kişi hayatta kalan beş kişinin yerine geçer ve ölür. Tramvay problemi aslında iki ana sorunun birleşimi olarak düşünülebilir. Birincisi, eylemsizlik durumunda beş kişinin ölümüne neden olmamak için tramvayı yönlendirmeli misiniz? İkincisi, tek bir kişinin hayatını kurtarmak adına bilinçli bir eylemle başka bir kişiyi öldürmeyi haklı çıkarabilir misiniz? İşte bu iki soru etik açıdan karmaşık bir durumu ele alırken insanların karşı karşıya kaldığı ikilemi ifade eder. Bu problem, insanların etik kararlarını değerlendirirken genellikle kullanılan iki temel etik yaklaşımı karşı karşıya getirir. Öte yandan deontoloji bir eylemin doğasını ve eylemin kendisini değerlendirir. Bu bağlamda deontolojik bir yaklaşım bir kişiyi öldürmenin yanlış olduğunu savunabilir ve bu nedenle tramvayı yönlendirmenin deontolojik açıdan yanlış olduğunu iddia edebilir. Yararcılık ve deontoloji, etik felsefede kararlarımızı değerlendirmek ve yönlendirmek için kullanılan iki temel yaklaşımdır. Bu iki yaklaşım, ahlaki düşünme ve karar verme süreçlerini ele alırken farklı temel prensiplere dayanır ve etik sorunlara yaklaşım konusunda önemli farklılıklar sunar. Yararcılık, ahlaki değeri bir eylemin sonuçlarına dayandıran bir yaklaşımdır. Bu yaklaşıma göre bir eylem iyi veya kötüdür çünkü sonuçları insanların mutluluğunu artırıyor veya azaltıyor. Bu nedenle yararcı bir bakış açısına göre en ahlaki eylem toplam mutluluğu en üst düzeye çıkaran eylemdir. Örnek olarak John Stuart Mill'in utilitarizmi incelendiğinde onun en büyük mutluluk ilkesi dikkate alınır. Mill'e göre bir eylemin ahlaki değeri o eylemin sonuçlarının toplam mutluluğu artırıp artırmadığına bağlıdır. Örneğin tramvay problemi bağlamında tramvayı tek bir kişiye yönlendirmek daha fazla insanın hayatını kurtararak toplam mutluluğu artırabilir ve bu nedenle yararcı bir bakış açısına göre doğru olabilir. Deontoloji, bir eylemin doğası ve eylemin kendisi üzerine odaklanan bir etik yaklaşımdır. Bu yaklaşıma göre bazı eylemler doğuştan kötüdür veya insan haklarına saygı göstermedikleri için yanlıştır. Bağımsız olarak sonuçlarından, deontolojiye göre bir eylemin ahlaki değeri, eylemin kendisinin ne kadar doğru veya yanlış olduğuna dayanır. Örnek verecek olursak Immanuel Kant'ın deontolojik etik anlayışı, ahlaki eylemleri kategorik imperatifler aracılığıyla değerlendirir. Kant'a göre bir eylem evrensel olarak kabul edilebilir ve insanlık ahlakına uygunsa ahlaki olarak doğrudur. Örneğin tramvay problemi bağlamında tek bir kişiyi öldürmek insan haklarına saygı göstermediği için deontolojik bir bakış açısına göre yanlış olabilir. Yararcılık ve deontoloji etik felsefede farklı yaklaşımlar sunar ve ahlaki sorunları ele alırken temel farklılıklar içerir. Her birinin avantajları ve dezavantajları vardır ve ahlaki kararlar alırken bu iki yaklaşımın çatıştığı durumlar sıkça karşılaşılır. Hangi yaklaşımın doğru olduğu etik filozoflar arasında hala devam eden bir tartışma konusudur ve ahlaki düşünceyi zenginleştiren ve derinleştiren bu tür tartışmalara devam edilmektedir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.